Gadişimmas, Emrah Yeşilırmak. Nüfus transferi. KKTC yurttaşlığıyla ilgili çok önemli bir karar alındıydı 2025 yılında. Geçirilen tüzüğüyle beraber TC'li yerleşimci ırgatlar 5 yıl kesintisiz Kıbrıs'ın kuzeyinde çalışırlarsa KKTC yurttaşlığına başvurabilecekler. Bu Kıbrıs'ın kuzeyinde çalışan binlerce yerleşiğin KKTC yurttaşı olmasının önünün açıldığı anlamına gelmekteydi. Bu konuyla ilgili Kansız Soykırım başlığında bir metin kaleme aldıydım. İsteyen okuyucular bu konuyu oraşta daha derinlemesine okuyabilirler. KKTC yurttaşlığıyla ilgili ikinci büyük adım atılmak üzeredir. Pelin Yükselay'ın havadisine göre ise TC Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz, Kıbrıs'ın kuzeyinde yeni bir uygulama daha başlatıyor. Bu uygulama Kıbrıs'ın kuzeyinde ev alan TC vatandaşlarına KKTC yurttaşlığının verilmesi için gerekli girişimlerin yapılacağıdır. Yani TC yurttaşları Türkiye'nin fethettiği topraklarda ev alırlarsa KKTC vatandaşlığını doğrudan alacaklar. Bununla ilgili bir protokol hazırlığı olduğu iddia edilir. Bu protokol hayata geçerse yerleşiklerin KKTC yurttaşı olmalarının fızı daha da arttırılacaktır. Zaten istisnai yurttaşlıklar çerçevesinde golifa gibi dağıtılırdı bu yurttaşlıklar. Türkiye 1974 Atilla Harekatı'nın hemen ertesinde fethettiği topraklara, Urumca konuşan Kıbrıslılardan arındırdığı topraklara, yerleşim yerlerine nüfus aktarmaya başladıydı. Bu dönüşüm ilk üretim araçlarında iş gücü olarak, daha sonra da toprak ve yerleşim yerlerinde devam etti. Türkiye ilerleyen yıllarda da iş gücü olarak, sermaye olarak demografik yapının değiştirilmesine devam etti. Bu 74'ten böyüne kesintisiz şekilde devam eden bir sömürgecilik politikasıdır. Türkçe konuşan Kıbrıslıların görünürlüğü, temsiliyeti ve toplumsal varlığı ciddi bir tehdit altındadır. Türkiye'nin izlediği nüfus politikası cemaatimizin varlığını tehdit etmektedir. Bu çok tehlikelidir. Toplumsal varoluşu ortadan kaldırılanlar tarihin içinde yok olurlar. Bu bir kansız soykırımdır. Türkçe konuşan Kıbrıslıların temsiliyeti.
Ulusal Birlik Partisi Milletvekili Emrah Yeşilırmak'ın ailesi bu politikanın bir sonucu olarak Kıbrıs'a getirilen ailelerdendir. Yeşilırmak, 74 öncesi Urumca konuşan Kıbrıslıların yaşadığı Leonarisso Ziyamet köyünde doğmuştur. 1987 doğumludur. Geçtiğimiz hafta içinde Yeşilırmak'ın Avrupa Parlamentosu'nda KKTC Meclisi'ni temsil edeceği yönünde oy birliğiyle bir karar alınmıştır. UBP'li, CTP'li vekiller bunu onaylamıştır. Yeşilırmak'ın sahte diploma aldığı iddiası yönünde ciddi bir tartışma olduğundan bu da kamuoyunda tartışılmıştır. Tartışılan nasıl olur da Emrah Yeşilırmak gibi sahte diploma aldığı iddia edilen biri AB parlamentosunda bizi temsil edebilir noktasıdır. KKTC'deki birçok medya kuruluşu kullandığı haber dilinde bu tartışmayı AB parlamentosunda KKTC Meclisi'ni Emrah Yeşilırmak temsil edecek şeklinde vermiştir. Bu tartışmanın konuşulmayan başka bir boyutu daha vardır. Birincisi, Avrupa Parlamentosu'nda Kıbrıs'ın kuzeyinde çeşitli toplantılara giden siyasiler KKTC Meclisi'ni temsilen bu parlamentoda toplantılara katılamaz. KKTC Meclisi'nin uluslararası kamuoyunda bir temsiliyeti yoktur. Olamaz da. Literatürde Kıbrıs'ın kuzeyi Türkiye'nin alt yönetimi olarak geçmektedir. Buraş'ta kullanılan haber dilinin Türkiye'nin resmi söylemi tarafından nasıl ele geçirildiğini görmek mümkündür. Türkiye'nin resmi siyasal söylemi Kıbrıs'ın kuzeyini ele geçirmiştir. Medya çalışanlarının birçoğu Türk resmi ideolojisinin kendilerine dayattığı bakış açısıyla gazetacılık yapmaktadır. Bu havuzun içinde yerleşik ve yerli gazetacılar da vardır. Bunun iki kaynağı vardır. Biri bilinç problemidir, ikincisi de Türklük Sözleşmesi'nin Türkiye'nin üzerimizde kurduğu hegemonyadır. İkinci problemli nokta, Avrupa Parlamentosu'nda yapılacak herhangi bir görüşmeyi Kıbrıs'ın kuzeyinden siyasiler yapabiliyorlarsa, bunun sebebi 1960'ta ilan edilen Kıbrıs Cumhuriyeti'nde Türkçe konuşan Kıbrıslıların da eşit kurucu ortağı olmasıdır.
Kıbrıslıların AB ile kurdukları ilişki Kıbrıs Cumhuriyeti'ndeki yasal statüleri sayesindedir. Bu ne anlama gelir? Siz kalkıp Brüksel'e gidebiliyorsanız, görüşmeler yapabiliyorsanız, Kıbrıs Cumhuriyeti yurttaşı olmanız sayesindedir. Daha net anlaşılması için söylüyorum. Türkçe konuşan Kıbrıslıların toplumsal, tarihsel ve siyasal varlıkları üzerinden Brüksel'e gidip lobi çalışması yaparsınız. Emrah Yeşilırmak, cemaatimizin toplumsal, tarihsel ve siyasi varlığı üzerinden Avrupa Parlamentosu'na gidiyor. KKTC Meclisi diye bir şey yoktur uluslararası kamuoyunda. Sonuç. Bunları ne için anlatırım? Emrah Yeşilırmak'la ilgili sıkıntı diploması değildir. Emrah Yeşilırmak'la ilgili sıkıntı Türkçe konuşan Kıbrıslıların Kıbrıs Cumhuriyeti yurttaşlıklarından dolayı kazandıkları uluslararası statülerini yerleşiklere devretmesidir. Bu çok ciddi bir krizdir. Temsiliyet krizidir bu. Kıbrıs'ın kuzeyinde Türkçe konuşan Kıbrıslıların hiçbir temsiliyeti yoktur. Temsiliyet yurttaşlık üzerinden kurulur. 74'ten bu yana bu yurttaşlıklar korkunç bir şekilde hunharca dağıtılmıştır. Yurttaşlık seçme ve seçilme hakkıdır. Yurttaşlık egemenlik hakkıdır. Kıbrıs'ın kuzeyinde Türkçe konuşan Kıbrıslıların 85 milyonluk Türkiye'nin içinde nasıl eridildiğini görmezsiniz. Çıkan yasaları, imzalanan protokolleri, dağıtılan yurttaşlıkları görmezsiniz. Türkiye'nin Kıbrıs'ı nasıl Türkiyalılaştırdığını görmezsiniz. Toplumların temsiliyetlerinin ne kadar kıymetli olduğunu bilmezsiniz. Biz 1960 Anlaşması'yla bir uluslararası statü kazandık. Bunun ne kadar kıymetli bir şey olduğunun farkında değilsiniz. Bertan Zaroğlu, hani öğrenci olarak gelip istisnai vatandaşlık alan Bertan Zaroğlu, bir gün gelip KKTC Cumhurbaşkanı olursa, yani Kıbrıs Türk toplumunun lideri olursa uluslararası kamuoyunda, o zaman ne yapacaksınız? Bertan'ın hakkı değil. O zaman kalırsa 3-5 tane Kıbrıs Türkçesi konuşmayı bilen insan kafasını duvarlara vurup "Gadişimmas, gadişimmas" diye bangıracak.